Then I'm macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand me.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle intro yapmayı göstereceğim. Şuraya Panzoid yazıyoruz. Şöyle Panzoid. Yanımda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi şuradan şey bulacaksınız. İsmi görünürlü. Görünmezse yani bir şey.
Mesela Maven görünüyor.
Mesela bunu seçtik diyelim. Bekleyin arkadaşlar, girince geliyorum ben. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi bunun arkasının böyle gözüktüğüne bakmayın. Yükleyince güzel gözükmesine başlıyor. Tamam, şimdi durun. Siz şimdi şuraya isminizi yazmak istiyorsunuz değil mi? Şurada bir tane kare var zaten, görüyorsunuz. Şuna basın.
Diğer hiçbir şey ellemeyin arkadaşlar.
Evet, yoksa kötü şeyler olur. Şimdi iniyoruz. Bir dakika.
Aşağıda.
Şimdi şurada name.
Yoğur var ilk kanka.
Ha, tamam. O orada birazdan yapacağım. İlk bir ben name yapayım. Şurada name yazıyor. Onu silin. Kendi kanalınızda ne yapacaksınız yapın işte, ismini falan. Koyun, benim silsine.
Koy bir şey.
Oyuncu. Enter'a basmayı unutmayın, yoksa olmuyor. Benimki de birazcık donuyor. Heh. İkinci yapmazsınız, arkasında name yazar, çok kötü olur. Mesela gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya girsin. Ay, bir olmadı. Şimdi oldu. Şu yukarıda grupları yapmayın buraya. Şuraya text yazıyor. Nerede? Yorum. Heh. Şimdi siz ilk önce yordan başlayın. Ben hep böyle yapıyorum. Benim taktiğim var. <laughs> Şimdi Soru işaretleri oldu. Ben buraya ASD yazacağım. Siz kendi şeyinizi yapın. Ben orada şey olduğu için ASD oyuncu ne?
Arkadaşlar zaten yani tekstlere adlarınızı yazacaksınız. Sonra diğer hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Benim kanalın ismi Ölü Oyuncu da. Ben şimdi orada soru işareti çıktığından ASD koyuyorum.
Tamam işte kanka, direkt yükleyeceğim.
Tamam şimdi.
Arkadaşlar. <laughs>
Çok kötü bir şey yaptım. Hadi. Bak şimdi. Şurada başlatın isminiz şurada çıkacak, benimki dondu.
Arkadaşlar Kubilay'ınki biraz dondu. ASD mi?
Şimdi arkadaşlar ben bunu bir yüklemesini de göstereyim. Şurada indirme var. Yapınca indirin. Şurada Start Video Render. Ona basın. Şimdi şurası indirilecek. Bu indirilince ben geliyorum. Evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi şurada gördüğünüz gibi Download your video diyor. Şimdi ona basıyorsunuz. Burada şu çıkıyor. Şunu kapayın. Şurada böyle basın onu. Bekleyin arkadaşlar, şimdi bir şey yapıp geleceğim ben. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi şurada yükleniyor. Şuna basın. Zaten siz biliyorsunuz.
Arkadaşlar yüklendi zaten. Şimdi çıkacaksınız buradan ve yüklenmiş olacak.
Hayır. Ben de öyle değil de. Şimdi benimki buradan açılmadığı için şunu şuradan şöyle çekelim.
Ben de öyle.
Şimdi şöyle şuradan pencereyi kapat. Şunu da kapat. Şunu da kapat. Kapat. Şimdi buraya geliyoruz. Burası değil. Burası çöp. <laughs> Tamam. Bizim burada komik şeyler oluyor. Ben bunu indirilenlere yaptım galiba, değil mi? Şimdi bu galiba. Ay yanlış açtım. Yanlış açtım. Pencereyi kapat. <laughs> Ay beyler gidiyorsam çok özür dilerim. <laughs> Burada kötü şeyler oluyor.
Kötü değil, güzel. <laughs> Güldürüyor.
Bu değil lan.
Oo, onu yaptın.
Hayır. Şu mu? Ben bunu bir yere aktardım ama nereye aktardım bilmiyorum.
Ha bu. Ha.
Bakın arkadaşlar. Oha, bu güzelmiş la. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, <laughs> videoyu like atmayı, <laughs> ay, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. <laughs> Bye bye.